Canlarım, güzel bir falda daha bomba gibi haberlerle sizinle birlikteyim. Mix fal yapıyoruz bugün. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, katıl butonumu tıklamayı unutmayın. Ayrıcalıklı fallardan e, yararlanın diyorum. Evet, falımızın adı e, karışık ilişkiler düzeliyor mu? Karışık ilişkiler düzelecek mi? Normale dönecek mi? İletişimi kesenler, E, iletişimi koparanlar geri gelecek mi? İletişime yeniden izin verecekler mi? Uzun süredir görüşmediğiniz, ayrı olduklarınız geri gelecek mi? Tekrardan ilişki başlayacak mısınız? Kavuşacak mısınız? Öyle güzel bir fal açıyoruz. Mix fal, tarot, iskambil, altın kartlarımla buradayım. Hepsini görüyorsunuz. Özel açılım yapıyorum. Evet, sırayla açacağım hepsini. Bakalım. Evet, e, ilk sıramızda gördüğünüz gibi e, iskambillerimiz diyor ki e, hep küçük bir sorun var bir konuda. Hala sorunların üstesinden gelememişler, kararsızlar ama seviyorlar. Dönmeyi istiyorlar, kafa karışıklıkları devam ediyor. Bir süre daha devam edecek. Fakat üzgünler, sizi üzdükleri için de e, kararsızlar. Onları hala sevip sevmediğinizden emin değiller sizin hakkınızda. İyiye dönmüşler. E, bakalım dönüş yapacaklar mı? Çok iyi, sevgi dolu günler gözüküyor. Gerçekten de maddi açıdan sıkışıklarmış. Maddi durum düzeliyor. Maddi durumu iyi birinden güzel haberler alıyorsunuz. Ee, ve dediğim gibi e, maddi durum açısından e, burada iki tane partner görüyorum ben. Birisi sarışın, maddi durumu iyi, olgun iki insan var burada. Birisi de buğday tenli, böyle insanlar var ve gerçekten de siz onları düşünüyorsunuz şu anda. Onlara niyet etmişsiniz partnerlerinize ve ikisinin de kafa karışıklığı devam ediyor. Fakat maddi durumları ikisinin de çok iyi. Bunlar bir ortaklık yapabilirler veyahut da bunlardan haber alacaksınız. Maddi manevi çok güzel haberler var. Maddi manevi bütün ihtiyaçlarınız karşılanacak gerçekten de ve e, e, haber iletişime henüz açmamışlar. Kararsızlar iletişimi açmakta. E, akılları hala karışık çünkü bir türlü düğümü çözemiyorlar. E, ama bir yandan da sizi kaybetmekten korkuyorlar diye görüyorum. Burada evet, esmer partnerler de çıktı. Kumral, esmer, sarışın hepsi çıktı burada. E, yani hepsi de e, düşündükleriniz çıktı burada. Gerçekten de çok seviyorlar. E, kafaları karışık ama e, dönecekler mi? Dönecekler mi? Onları da şu iki kart söyleyecek. Dilek kartları işte bunlar. Onları en son açacağım. Şimdi Bununla birlikte bunu açıyorum. Şöyle kartımı üstüne koyuyorum. Tarotla birlikte yorumlayacağım çünkü. Tekrar açıyorum. Tarotu açtıktan sonra bunu böyle üste alıyorum. Evet. Evet. Şimdi anlamlar daha başka oldu. Daha başka yorumu var. Ee, tekrar söyleyeceğim burada. Evet. Bu ters gelmişti. Şöyle. Heh. Şimdi bunları da açıyorum tekrar. Gösteriyorum size. Bakın şimdi neler oluyor burada. Neler düşünüyorlar. Hepsi çıkıyor burada şu anda. Evet hanımlar. Olaylar çok değişti şu anda. Evet. Şimdi söyleyeceğim. Evet. Şimdi bunu koyalım da biz bunları yorumlayayım. Ondan sonra üstlerine birer tane daha e, iskambil açıp birer tane daha tarot açıp kapatayım bu falı. E, şimdi e, para, zaman ve çaba hediyeleri diyor bu kartta. E, ve e, maddi açıdan sorunlar yaşamışlar. Maddi problemleri varmış. Bu yüzden kafaları çok karışıkmış. Bu sorunları halletmek için e, gitmişler. İki vakte kadar bunu çözüyorlar. En geç iki hafta içinde. Ee, ve e, bunları çözüyorlar ve iki gün içerisinde de size dönmeyi düşünüyorlar. İlişki açısından özür dileyip size gelmek isteyen e, eski sevgili görüyorum burada gerçekten de. Karışık ilişkilerini sonlandırmak istiyorlar. Kafaları berraklaştırmış. En geç iki hafta içinde onlardan haber alacaksınız. Çünkü sizi üzdüklerinin farkında fakat kendileri de bir o kadar üzülmüşler. Hayatınıza başka birini aldığınızı düşünüyorlar. Bu yüzden sizi kaybettiklerinden korkuyorlar burada. Çok eğlenceli günler geçirmiş sizinle. Fakat sizden ayrıldıktan sonra her şey tepe taklak olmuş. E, değnek ası ilerlemede bile durgunluk yaşamışlar. İyi durumları kötüye gitmiş. Siz onlara iyilik getirmişsiniz ve hala sizi seviyorlar. Maddi açıdan bir kayba rastlamışlar. Pürüzleri olmuş ve bu pürüzleri atlatacaklar. Maddi kayıplarını karşılıyorlar. Gerçekten de ihanet ve aldatmaya ile karşı karşıya kalmışlar.
E, ihanet ve aldatmayla karşı karşıya kalmışlar. E, ve hala hayatınızda biri var mı, başkasını düşünüyor musunuz diye merak ediyor. Bütün ex partnerler için geçerli. Sarışın, kumral, buğday tenli hepsi çıktı. Aynı şekilde hepsinin kafası karışık. Ama joker kartı var. Sizinle gerçekten çok mutluymuş ve sizinle mutluluk olmayı amaçlıyor ve size tekrar geri gelecek. Maddi kaybını kazanıyor çünkü. Maddi kaybını e, ter, karşılayacak kendisi. Para kartı geldi. O maddi kayıp eline gelecek. Fakat e, haber konusunda sorunu var. Üzülüyor. Bu da e, tılsımların dokuzlusudur. Bu da haber kartıdır. Maddi durumda güzel haberdir. Ama sizden haber alamadığı için üzülüyor. S M S'lerinize izin vermediği için çok pişman ve bu S M S'lerinize izin verecek. En geç iki hafta içinde bütün e, erişimlerini size açacak görünüyor burada. Büyük bir fırsatı e, iki ay gibi bir zaman içerisinde büyük bir fırsat var ona. İki haftalık bir zaman içerisinde büyük bir fırsat varmış, kapısına gelmiş iki hafta önce ve o bu fırsatı değerlendirmeye bile almamış, düşünüyor hala. Ama karar, en geç iki gün içerisinde bunun kararını vermesi gerekiyor. Yoksa büyük bir kayba uğrayacak tekrardan ve bu kayıp onu bayağı yıpratmış ee, ve e, burada e, karamsarlığa kapılmış, aklı çok karışmış bazı olaylardan dolayı. Karar kartı var burada. Karar vermeye çalışıyor. Çok kötü düşünüyor. Hayatınızda başka biri var mı? Hayallerinizi başka biri mi süslüyor diye düşünüyor karşıdaki kişi. Gerçekten kafa çok karışmış. Başka birini aldı mı acaba hayatına diyor. Fakat tekrardan size dönüşler olacak. S M S'i engelleyenler varsa özellikle, eğer de kalbiniz boşsa, e, yeni tanıştığınız sevgiliydiniz, birdenbire kendini geri çektiyse tekrar size geri adım atacak. Çünkü e, çok üzüntü verdiğinin farkında, sürekli sizi düşünüyor, kalbi hala sizde ve size geri gelecek bu insanlar. Elinde çiçekle özür dileyecekler. Bakalım iskambillerimizden tekrar bir sıra açalım. Ondan sonra bir sırada tarot açalım. Sonra da dilek fallarımıza geçelim bakalım. Evet, ara kart açıyorum şimdi. Gördüğünüz gibi ara kartta büyük bir sorun var. Konuşamama, e, engellemeden dolayı büyük bir sorun yaşamışsınız. Ama o da pişman bundan. İlişkinizin e, maddi açıdan olsun, her konudan olsun düzeltmeye çalışacak. Bu engeli kaldırıyor. Biliyor sizin buna üzüldüğünüzü. Evet, sizi düşünüyor ve sizinle beraber olmak istiyor ve en kısa sürede size dönecek bu kişi. Gerçekten de bu sırayı tutanlar diyorum. Her bir sırayı tutabilirsiniz e, dilek için. E, dönecek mi dönmeyecek mi diye. E, bakın burada da gerçekten de maddi açıdan büyük bir üzüntü e, ama çok büyük de bir fırsat var. Size kesinlikle ve kesinlikle kalbinin kapılarını açacak bu tarafta. Öyle diyor gerçekten de.
Ve maddi imkanları fazla, maddi açıdan da size destek olacak, hayatınıza yön verecek ve e, sizin arkanızda duracak bir insan geliyor gerçekten de ve sizi çok seviyor. Belki de bu kişi sizin babanız da olabilir burada ikinci çıkan kart ve bu size destek olacak ve e, sizin yapılanmanıza yardım edecek bayanlar. Kendinizi düşünüyorsunuz, o da kendini düşünüyor ama gerçekten güzel bir evlilik yapma şansınız var karşınızdaki kişiyle. E, haberde problem var, iletişim kesik olduğu için o da farkında bunun ve kötü olmuş bu iletişimi kesmesi. Kendi de bunun farkında, üzülüyor. Ee, her iki tarafta üzülüyor gerçekten de. Peki iletişimi açıyorlar mı? Ee, iletişimde hala bir sorun var. Peki e, iletişimi şöyle açacaklar. Ee, tekrar açarsam yine kavga eder miyiz? Yine onu üzer miyim? Acaba ben iletişime izin verdiğim zaman bana geri dönecek mi? Beni isteyecek mi? Çok ayrı kaldık diye düşünüyor. Ee, ve üzülüyor. Ee, istemezsiniz, kabul etmezsiniz, reddedilir diye korkuyor gerçekten de. Ve e, bir teklifi olacak size. E, bu tekliften de çok korkuyor. E, bu teklifi e, teklif yapmak istiyor fakat çok kıskançlık nedeniyle tartışmışsınız. Tekrar aynı şeyleri yaşamak istemiyor ve e, iletişimini açtığı zaman e, tekrar aynı şeyleri yaşatmayın, onu kıskanmayın diyorum ve sevgiyle bir araya geleceksiniz. İletişim açılacak. dört gün içerisinde, dört beş gün içerisinde bu kişiden bir S M S alabilirsiniz ve iki hafta içerisinde tekrar bir araya toplanıyorsunuz diye görüyorum. İskambiller bu kadar. Bakalım e, bu kartlarımız neler diyecek. Evet, bunlardan da bir ara kart yapalım şimdi. Bakalım ne diyor. Şeytan kartı geldi. Ben diyor eril çok aldatıldım, çok kandırıldım, başkalarının sözlerine inandım. Sen onunla yapamazsın dediler. İkiyüzlülük gördüm, riyakarlık gördüm, çok yıkıldım. Seninle mutlu bir evlilik hayatımız olabilirdi, mutlu olabilirdik ve olmak istiyorum diyor. Ve evlenme teklifiyle geri gelebilir. Güzel bir ilerleme yapmak istiyor sana karşı ve çok seviyor seni. E, ve karışık düşüncelerden tamamen kurtuluyor burada. Büyük bir fırsat olduğunu düşünüyor senin onun için. Gerçekten de karışık ilişkiler düzeliyor. Maddi kazançlar geliyor ellerine ve e, kapattıklarını, kaybettiklerini kazanıyorlar gerçekten de ve çok mutlu bir şekilde size gelecekler ve e, yol gösterici, akıl verici insanlar var ve sizin onlara yol gösterici, akıl verici, fikir verici insanlar olduğunuzu düşünüyorlar burada ve bomba gibi hayatınıza girecekler. Hayallerinizi gerçekleştirmek üzere geliyorlar.
Güzel bir ilerleme, bütün rakiplerini eleyecekler ve onları geçip size tekrar kendilerini sevdireceklerine inanıyorlar ve bunun için uğraşacaklar. Çok büyük üzüntü yaşamışlar sizden ayrıldığı zaman. Kendilerini toparlayamamışlar ve e, değnek kraliçesi var. E, gerçekten de bolluk bereket getirmişsiniz onlara. Yaşamın ışığıymışsınız, aydınlıkmışsınız ve güzel bir ilerlemeniz olacak. Tekrar bir araya geliyorsunuz. Değnek şövalyesi var. Barışıyorsunuz. Mutlulukla bir araya geleceksiniz. <coughs> Yol gösterici birinden tavsiye de almışlar. Akılları besberrak olmuş. Yol gösterici insanlar varmış etraflarında. O eski kötü düşüncelere sahip olan arkadaşlarından da sıyrılmışlar. Onları bir kenara atmışlar. Ben ne yaptım kendime demişler. Ve o sinirlerinin de üstesinden gelmişler. Bomba gibi hayatlarınıza girecekler. Şurada üç dört güne kadar onların haberlerini alırsınız. Arkasından da iki haftada da toparlanırsınız diyorum. Bakalım dilekleriniz kabul olacak mı? Bir de e, bunlara bakacağız. Fakat önce şunların altın kartlarını açalım. Karışık bir karar, araştırma yapma ihtiyacı, ertelemeyi bırak diyor. Ertelemek istemiyor zaten. E, mutlu sonuç, başarıya yol açacak parlak fikirler, kendine güven diyor. Güneş doğuyor ilişkilerinize. Engellenen S M S'ler açılıyor. Engellenen bütün <coughs> engellemeler kalkıyor ortalıktan. Zor bir durumun sonu, değişimi kucakla, her şeyin yoluna girmesini um, bir bağımlılıktan kurtulma diyor. Bağımlı oldukları arkadaşlarını da terk ediyorlar. Su ası geldi. Aşık olmak ya da bir aşkın yeniden canlanması, ruhsal büyüme, artan sezgi ve yeni bir yuva diyor. Gerçekten yeni aşklar canlanacak, kapatılan S M S'ler açılacak ve mutluluğa gidilecek. Burada da organizasyon ve mantık, kuruluş ve disiplin, liderlik vasıflı işler gözüküyor. <coughs> Lider vasıflı insanlardan da akıl alıyorlar. Evet, şimdi dilekleriniz olacak mı diyoruz. Önce bu kartımızı, evet, güzel bir anlaşma, uyuşma, karışık ilişkiler bitiyor. Anlaşma, uyuşma var. Ee, büyük bir üzüntünün sonu var. Çok üzülüyorlar. Sizi üzdükleri için de pişmanlar ve anlaşmazlığın, uzlaşmazlığın sonuyla bu iş son bulacak. Dilekler kabul oluyor. S M S'ini kapatanlar açıyor. Gerçekten de sevgi konusunda çok büyük ilerlemeler olacak. Bakın, barışıyorsunuz. Büyük sevgi, büyük aşk ve güzel bir ilerleme kartının önünden çıktı. Sevgiyle ve aşkla size gelecekler. Çünkü çok canları yanmış. Sizin kıymetini anlamış olarak geliyorlar. Bakalım altın kartlar ne diyor? Hazırsın, hayallerini gerçekleştirmek için kabiliyetin ve kaynakların var. Hayat büyülüdür diyor. Siz ona büyülü bir hayat sunmuşsunuz. Dilekleriniz gerçekleşiyor.
Endişeler yok oluyor, hayat sevgisi diyor. Sizinle ilgili dileklerini gerçekleştirmeye geliyor. Dilekleriniz kabul olacak. Her ne geçirdiyseniz. Para konusunda endişeler, başkalarından yardım kabul etme erdemi, belirsiz serbest meslek, böyle bir şeyden dolayı yıpranmış ve iyi yapılmış bir iş, neşe, mutluluk ve minnet, aydınlanmaya giden bir yol. Kendisini aydınlatmış artık. Neyin güzel olduğunu, neyin doğru olduğunun farkına varmış ve size gelmek üzere yola çıkmış. Dört vakite kadar da geri gelecek. Bakın burada dört gün dört hafta içinde toparlanıyorsunuz. Güzel haberlerini alıyorsunuz. iki dört gün arasında güzel haberler, S M S ile başlayacaksınız ve sonra konuşmaya dönüşecek. Kapılarınızı kapatmayın. Açık bir kapı bırakın hanımlar diyorum. Beyler size de diyorum, hanım da çıktı burada. Siz de hanımlara açık kapı bırakın. Eskiyi kapatın, yeni başlangıçlar yapın. Çok büyük aşklar var çünkü. Çok büyük barışlar var. Yeniden ilişkini sağlayacaksınız. Ben size mutluluklar diliyorum. Hayırlı uğurlu bir fal olsun. Uyan kısmını alın, uymayan kısmını uzaya gönderin diyorum. Aldım, kabul ettim deyin. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Sağlıcakla kalın. Hayırlı günlerde, mutlu zamanlarda kalın diyorum. Sizi öpüyorum canlarım. Sevgiler, hayırlı mutlu akşamlar olsun. Hoşça kalın.